Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere bozuk olan mouse'u göstereceğim ve mouse'un kartlarını ve söktüğüm devre parçalarını göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu mouse'un kartı üstündekileri de üstüne lehimli olan söktüğüm mouse'un devre eleman parçaları ve şu çalışmayan da bir tuşu vardı. Şuydu çalışmayan tuşu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle ses dinletelim size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu tuş çalışmıyordu. Ben bunu video çekmeden önce sabah tamir ettim. Bu tuş hiç çalışmıyordu, basmıyordu. İçindeki yay demiri kırılmıştı, kopmuştu yerinden. Onu lehim yaptım, lehim telimizle. Sonra lehim makinamızla. Sonra arkadaşlar o çalışıyor artık. Onu tamir ettik. Bu devre elemanlarında ne olduğunu size söyleyeyim arkadaşlar. Bu RGB renkli led diye geçiyor. Plastik olan. Bende cam olan vardı. Maaşı da kutuda duruyor herhalde, bilmiyorum. Kaybettik onu. Her neyse. Bu da normal kırmızı kumanda gözüne benzer bir kırmızı ışık led. Değişik bir led. Bunlar da direnç. İki tane direnç var burada arkadaşlar. Bu da mouse'un orta teker ne takılan tuşu. Ve bunlar da butonlar. Şu üçü buton. Arkadaşlar şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi bunlar buton. Bu da tekerlek olan bölümün butonu. Bunlar da ledler.
Bunlar da direnç. Küçük direnç oldukları için videoda biraz iyi baya görünmüyor. Bu da buton. Süpürgelerde vesairelerde kullanılan butonlardan. Ama küçük versiyonu. Bu da küçük kondansatör. Kaç voltmuş? 16 volt 47 mikrofaradmış. Bu küçük kondansatör. Videoda kameramız netlemediği için net görünmüyor. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Bu da 104 numaralı bir mercimek kondansatör. Çok küçük bir mercimek kondansatör. Bu da optical mouse'un çalışması için optik entegre. Masaya böyle algılaması için yapılmış bir entegre bu. Gördüğünüz gibi optik entegremiz. Bunu hemen sökeceğim yeni lehim makinemi açtığım zaman. Sonra bunu ben başka arıza olan mouse'larda kullanacağım. Ondan sonra bu kartı çöpe atacağım. Arkadaşlar, bir şey yaramaz. Bozuk zaten. Veri yolları da patlamış. Üzerinden çıkan bu devre parçanı ben başka mouse'larda kullanacağım. Arkadaşlar, bu bir şey yaramaz. Ama optik sürü entegresini alacağım ben. Çünkü lazım oluyor bazı mouse'larımızda. Her neyse, videomuzu sonlandırıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi izlemeler. Bir dahaki videolarımızın gelmesi için, bu tür bir videolarımızın gelmesi için videolarımıza like atın, yayınlarımıza like atın, kanalımıza abone olun, tüm bildirimleri açın ve bize destek olun arkadaşlar. Benim diyeceklerim bu kadar. Beni yeniden izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi izlemeler.